Geliyor. Ben de bir fırsat bulsam da gelsem diye hep istedim ve bugüne kısmetmiş, Cumhuriyet Bayramı'na kısmetmiş. İnşallah bizim için özel bir gün, bizim için özel bir gün olmasını çok istiyorum açıkçası söylemek gerekirse.
İnşallah. Teşekkür ederim tekrar.
İnşallah.
Sizi buraya getiren duygu neydi?
Yani buraya getiren duygu öncelikli olarak doğruyu söylemek gerekirse sizin yani fiziksel görüntünüz, görsellik olarak ilk etapta hoşlandım. Daha sonra konuşmalarınız, mantıklı tavırlarınız, konuşurken sadece sözlerinizle değil, vücut dilinizde de çok doğru konuştuğunuzu hissettim. Bu sebepten dolayı size talip olmak istedim. İsterseniz biraz kendimden bahsedeyim, hani nelerden hoşlandığımı, neler yaptığımı, hobilerimi.
Tabii ki.
Doğayı çok seviyorum, trekking sporuyla ilgileniyorum. Amatör olarak tabii, profesyonel olarak değil. Doğayla iç içe olmak, oksijeni koklamak, o çiçeklerle, böceklerle vakit geçirmek, bir hafta sonumu ayırmak çok hoşuma gidiyor. Yani
Çok güzel anlattınız kendinizi.
<laughs> evet.
Bir ortak özelliğiniz var. Her ikiniz de ayrılmış anne babanın çocuklarısınız.
Evet, evet.
Ben her zaman güçlü oldum demiş Salih Bey.
Her zaman güçlü oldum. Tek başıma mücadele ettim.
Evlilikten niye kaçtınız peki? Korktunuz?
Yani evlilikten aslında korkmadım. Ben de Aslı gibi aşk evliliği istiyorum. Aşık olmak istiyorum. Zaman zaman aşık olduğumu hissettiğim zamanlar oldu. Birlikteliklerim mutlaka ki oldu. Ama ya ailemin ayrı olması sebebiyle veyahut başka sebeplerden dolayı hayatımı birleştiremedim maalesef. O yüzden aşk evliliği istiyorum. Yani mükemmeliyetçiyim biraz. Hani aşık olmak istiyorum. Ona el üstüne tutmak istiyorum. Ona istediği her şeyi vermek istiyorum. Çünkü bu yaşıma kadar artık hep kendime, hep bana, hep bana demekten bıktım diyeyim. Çünkü
Paylaşmak istiyorsunuz artık.
insan artık paylaşmak istiyorum. Artık yani kendim için değil, bir başkasının mutluluğu için onunla beraber mutlu olmak istiyorum. Onun mutluluğuyla mutlu olmak istiyorum.
Aslı, kimin yorumunu istiyorsun?
Burcu.
Burcu.
Her zaman söylediğim gibi kendi kararlarını çok doğru bir şekilde verebilen bir insan o. Ama senin gibi, hatta bizim gibi babasız büyüyen bir insan, ayaklarının üzerinde durabilen bir insan. Onu tanımanı ve bir çay içmeni istiyorum ablacığım.
Alkışlarla açıyoruz paravanı. Aslı ve Salih Bey buluşuyor.
Hoş geldiniz.
Hoş geldin, otur.
<laughs> Ne oldu?
Çok kötü oldum.
Nasılsınız? Hoş geldiniz.
Teşekkür ederim Esra Hanım. Merhaba. Siz nasılsınız? İyi misiniz?
Çok teşekkür ediyorum.
Ben de teşekkür ederim.
Hiç beklemiyordun değil mi? Bir de özellikle moralini bozacak o cümleyi söyledim. Çok hızlı talibinle konuş çünkü biraz sonra annesiyle buluşacak bir aday var dediğimde o hani benim annem mi umudunu bitirdi.
Esra abla arkada biz birbirimizle konuştuk. Burada zaten baktık birbirimize Aslı'yla. Arkada acaba Aslı senin annen mi? Mümkün değil dedi. Seyircilerin arasında bile oturmaz annem dedi. Gelmez dedi. Bence senin annen dedim. Ben de annemi bekledim aslında. <laughs>
Şaka yapıyorsun.
Evet.
Böyle buyurun.
Ben çocuklarım için Türkiye'nin öbür ucuna bile giderim.
Ah. Ay ellerim benim de titriyor. Bir sesçi arkadaşlarımızdan biri gelsin. Ama bir ara sanki ilk talibin geldiğinde hani jetiyle geldi falan derken annem demişsin dudak.
Aslında o arada ben bir mimik yaptım arkadaşlarıma. Annemin geldiğini düşündüğüm için onun bir şey olduğunu düşündüm. Anne otursana.
Hani o bir espriydi.
Evet öyle düşündüm.
Ya oturun siz de. Sen de yanına çek sandalyeni gel. Şöyle çekeceğim. O annem mimiğin dudağını okuduk biz çünkü o sırada.
Evet ben Burcu'ya dedim ki annem yani kesinlikle şey öyle bir şey olamaz diye düşündüm.
Ebru da geldi bana dedi ki hissettim anne hissetti dedi Aslı dedi senin geldiğini dedi.
Ebru söyledi.
Ebru yukarıya geldi. Aslı dedi hissetti senin dedi geldiğini dedi.
Ben dedim ki Aslı'nın hisleri çok kuvvetlidir dedim. Kesinlikle hissetmiştir o dedim.
Ama ikinci talibinle çıkıp konuşana kadar unuttun.
Yok, sonra unuttum ben onu zaten hiç ve düşündüm, dedim ki annem çok mantıklı bir insandır. Şey yapmaz yani.
Böyle bir mantıksızlık yapmaz.
Yapma. <laughs> Beni burada ağlatmak istemez yani.
Ya.
Çünkü duygulanacağımı bilir. 2-3 gündür de çok duygusalım ve böyle ağlamak için bir yer arıyorum. Onun gelmesi beni
Esra abla sabahleyin konuşurken ona benim annem diye bir şarkı var hani.
bitirdi yani.
İlkokulda söylediğimiz bir şarkı vardı.
Benim annem güzel annem.
Evet, onu söyleyerek telefonu açtı. Ben uykudan öyle uyandım. Hemen annemi aradım ben de. Çok tatlı annesiyle konuşmalarına bayılıyorum ya.
Telefonda söyledi o şarkıyı bana.
Annesine düşkün bu denli biri daha yok.
Nedir bu düşkünlüğünüz? Herkes tabii ki annesine düşkündür ama bazıları gerçekten ekstra aşkla ve sevgiyle bağlı.
Ben iki tane çocuğum var. Benim hayat kaynağım. Yani evet, kesinlikle.
Sizi güçlü kılan evlatlarınız sanırım. Onların üzerindeki etkiniz.
Kesinlikle.
Aslında bazen ben onun annesi oluyorum.
Aslı'yı... Ha?
Bazen o benim annem oluyor. Biz böyle, o da boğa burcu, ben de oğlak, sürekli böyle çatışıyoruz aslında. Ama biz çok erken yaşta babasız kaldığım için böyle bir çekyatın üstünde üçümüz uyuduğumuzu bilirim erkek kardeşimle birlikte. O yüzden benim için annem ve özellikle kardeşim dendiği zaman
Ay evet, bu arada Salih Bey'i unuttuk. Gerçekten talibim var.
gel.
Salih, alkışlar Salih Bey'e.
Hoş geldiniz.
Ya bugün belki de şanslı gününüzdesiniz.
Bilmiyorum.
Anneye de kendinizi anlatma fırsatı bulacaksınız.
<laughs> İnşallah.
Sizi unuttuğumuz için kusura bakmayın.
Estağfurullah, estağfurullah.
Biz gerçekten daldık gittik. <laughs> Onlar hem anne kız hasret giderecekler.
Ben de mutlu oldum tabii ki. Onlar birlikte olunca ben de mutlu oldum.
Çünkü gerçekten ben Salih Bey'le telefonda görüşmüştüm ve bilgilerini hatırladığım için artık paravan açıldığında kesinlikle Salih Bey diye düşündüm. Hoş geldin.
Hoş bulduk çocuğum.
Salih'e de hoş geldin de.
Siz de hoş geldiniz.
<laughs> Hoş bulduk.
Teşekkür ederim ayrıca.
Teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim. <laughs>
Ay çok enteresan anlardan yani. Garip bir şekilde hiç beklemediğiniz bir anda en sevdiğinizle karşılaşınca Nagihan Hanım kırmadığınız için çok teşekkür ediyorum.
Ben çok teşekkür ederim.
Onun size ihtiyacı olduğu günlerde bazen kendimizi
Evet.
Daha güçsüz hissettiğimiz, yorgun hissettiğimiz zamanlar olabiliyor. O zaman tutunacağımız ve sarılacağımız tek kişiler ailelerimiz, annelerimiz, babalarımız ya da kardeşlerimiz. Bugün herhalde mutlu uyuyacak beraber aynı yatakta sarılıp.
Çok.
Efendim çok teşekkür ediyorum ekran başında bizi izleyen herkese ve Sevim Güreş hanımefendiye buradan sevgiler gönderiyoruz. Bize bir adet tekerlekli sandalye göndermiş, bir bağış yapmış. Yarın tekrar huzurlarınızda olacağız. Allah'a emanet olun, hoşçakalın.
Benim annem, güzel annem, beni al kollarına, kucağında okşa beni, ninniler söyle bana. Benim.